Selam millet, hoş geldiniz. Bugün doğru logoların içinden geçiyoruz. Videoya başlamadan önce aşağıdan like atmayı unutma. Dünyaca ünlü hem Roblox hem Audi hem araba markaları hem yemek markalarının bir sürü logosu varmış ve bunlardan iki şıkkımız var. Birinin içinden geçeceğiz. Videoya like atmayı unutma. Şimdi oyuna geçelim. Hiç bekletmeden oyuna geçiyorum. İyi ki Roblox. Oğlum ben yazı yazacağız sandım başta. Çünkü çünkü böyle bir sürü yere ışınlanma vardı. Roblox'un doğrusu bu. Bu. Tabi buna gidersek ne oluyor? He, baştan başlıyoruz. Tamam, güzel. Her şey yolunda. Speed'imiz var. Güzel. Doğrusu bu. Bunun da doğrusu bu. Amazon McDonald's'tı bu bu arada. Değil mi? McDonald's gibi Amazon'unki küçük A. Netflix'inki Netflix bu. Nike'ınki bu. Barbie. Barbie logosu pembe. B M W logosu. Ya bunun birini çapraz birini çapraz yapmışsınız kanka. Bu, hangisi doğru şimdi? Bu doğru. Aha bildim. <laughs> Bu üçlü. Audi araba markası. Coca-Cola. Coca-Cola bu. Adidas bu. Taco Bell. Taco Bell ne? Türkiye'de yok ki, bu da sağdır. Aha doğru bildim. Speed Coil'imiz var zaten. Xbox. Xbox bu. Volvo bu. Lay's. Messi'nin cipsi. Messi dünyanın en iyi futbolcusu. O sırada Ronaldo'cular. Lay's'inki bu. Harry Potter bu. Avengers bu. Zort. Avengers'ınki nasıl bu ya? Oreo. Oreo bu. Bu arada Nero Oreo'dan çok daha iyi bir bisküvi. Ben bunu bilir bunu söylerim. Nero Oreo'yu döver. Sprite tamam. Bu LeBron yok. Jordan. LeBron diyorum ya. Jordan. Pringles. Pringles bu. Papyonu var Pringles'ın. Bunda yok papyon. Pringles Türkiye'den çekilmiş. O sırada ben. Dırır. K F C. Gatorade. Gatorade yabancı enerji içeceği. Budur. Nereden bilelim yabancı enerji içeceğini biz? Pepsi. Pepsi bu. Tesla. Tesla bu. Oha Tesla. Lan Tesla'yı doğru bildim. Bu da çok benziyor ama. Tesla Dom- Domino's. Kanka bu çok şaşırtıcı ama ya. Aha doğru bir. Under Armour bu zaten. Snickers bu. Rolex bu. Mos. Aa üstte lan üstte isimleri yazıyor. Ben
Al, oğlum salak mısınız? Buraya niye geldiniz siz?
Dom isim yazıyormuş bunların be. Zort. Samsung. Samsung burası. Windows. Windows budur ya. Ferrari bu zaten. Android. Bunun pantolonu var. Bunun robot kafası var bu. Hop kanka sen PlayStation'ı doğru bildin. Seni geçmem lazım. O yüzden Pizza Hut burası.
Pizza Hut burası. Nintendo burası. H P. Hewlett Packard. Bu. Ya. Warner Bros. Studios. O inanılmaz aile. Red Bull. Fila. Fila bu. U F C. Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Bunu kesin sizden bilenler vardır. Güzel. Subway bu. Lacoste. E bunun ikisinin farkı ne? Aradaki yedi farkı bu. Oha! Birinin burada iki tane üçgen var. Birinin burada birer tane var. Oğlum bu mu fark gerçekten? Öyle de doğru bilirim. Şaka, şaka, şaka. Bunu, bunu ben Disco'nun efektini ben koyuyorum. Gülün diye, gülün diye. Gül, gülmeniz için. U. Ben on. Ben ten'i Eren bilir. sıfır sıfır yedi James Bond. Squid Game. Oha, Squid Game salladım bu arada. Biliyor gibi gözükmeyeyim, salladım. Bu ne lan? Milka. Batman bu tabii ki de. Cheetos tabii ki de bu. <laughs> Bu ne oğlum, ters çevirmişsiniz. Mercedes. One Piece. Kanka bu, bu kemik nerede bu? Ben and Jerry's. Ulan Türkiye'de bilemeyiz ki. Bileme, nereden bilelim? Duolingo. Oha. Sponsor mu al? Aa Ege, Ege lan no, ne yapıyorsun lan Duolingo bana? Walmart. Walmart budur. Mentos bu. Twix. Birinde play işareti var, birinde durdur işareti. Tabii ki de play. Nasıl değil ya? Nasıl değil? Nasıl? Lan dur lan, nasıl durma? Oğlum bir insan markasına... Lan ne oluyor lan? Niye durma işareti koyar markasına? Naruto. Hiç, hiç bilmiyorum hangisi olduğunu. Naruto izlemedim de bil-, bilmediğim belli oldu. Lan dur lan, duvara kafa atıp duruyorum. Hello Kitty kırmızı. Star Wars bu. Burger King. Photoshop bu. Bu tabii ki de bu. Kullanıyorum, biliyorum. Tic Tac bu. Jaguar sağa doğru. Lan nasıl sola doğru? Sola doğruymuş harbiden. L G bu. L G, L G'nin açılımı ne? Bilmiyorum.
Al, oğlum salak mısınız? Buraya niye geldiniz? Abi sen
Wendy's. Wendy's ne ya? Wendy's ne markası onu da bilmiyorum. Chuck, Chuck E. Cheese onu da bil... Oğlum hepsini doğru bilmem şaka mı? Wednesday. Aa bu dizi değil mi? Bu dizideki çocuğun biri bana benziyordu. Herkes bunun fanları bana mesaj atıyordu. Sen şuna benziyorsun diye. Bir tane karakter ama bilmiyorum. C S G O. D C. D C bu değilmiş. Budur. Dellale. Walt Disney. Bunu bilmem lazım. Bunu bilemezsem, bunu bilemezsem Hiçbir şey yapmayacağım. Olimpiyatlar. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kırmızı, he, renklerinin yeri değişik. Bunu çok zor bilir zaten bilme. Peugeot bu tabii. Oğlum Jaguar da sola bakıyordu. Peugeot da sol. Ne var oğlum bu solda? Alo. Araba markaları. Solda ne var oğlum? Bir şey bizim göremediğimiz bir şey mi var? Peugeot sol. Vans bu. Vans'i bilirim, severim, giyerim. Toblerone. Bu değil tabii ki. Toblerone'un bu olmadığına yemin edebilirim ama açıklayamam. Toblerone'un bu yazısı böyle olamaz. Bu mu Toblerone'un yazısı? Bu mu? Yalan. Yanlış ki bu. Bak yanlış. Toblerone'un O'su böyle değil ki. Bombeli değil. Yalan. Oyun bitik. Oyun bitik. Bitik. Yan. Lan bu doğruymuş zaten. Beni az önce niye bildirtmedin? Rakipler geldi. Rakiplerden, rakiplerden önce geçmemiz lazım. Rakipleri geçmem. Rakipleri geçmem lazım. Cobra Kai. Bu ne oğlum Cobra Kai? Stranger Things'i tabii ki de biliyorum, izledim. NASA bu. Trident. Tiri tiri. Oo zor. Wikipedia zor. Rakipleri geçmem lazım. Death Note bu. Friends. Ya kanka. Şaka mı bu? Renkler değişik sadece. SpaceX. <laughs> Elon Musk burada da mı varsın? Bak Lamborghini. Bütün araba markaları sola doğruydu. Bu da sola doğrudur. Oğlum Lamborghini herkes sola bakıyor. Sen niye sağa bakıyorsun?
Al oğlum salak mısınız? Buraya niye geldiniz siz?
Allah Allah. M and M's bu. Jurassic Park bu. Değil. Levi's'i bilmeyen bilirim. Honda. Lan bu ne lan? Ters koymuşsunuz. Bentley. Bu zengin işi aga, nereden bili? Telefon çalıyor. Telefon. Telefon rakipler geçti beni. Cadillac. Cadillac'ı bilirim, zengin işi. Oo, ben bütün zengin şeyleri niye biliyorum ya? Çünkü param yok. Evet devam. Her şey Bensi. Bu şey değil mi böyle? Her şey. Her şey işte. Her şey. Lan yoksa bunu Türk mü kurdu? Her şey kurucusu. Milton C her şey. Milton C her şey. Çikolata. Milton kim oğlum? Her şey. Yok, kabul etmiyorum. Kesin Türk bunu kuran. Hyundai. Hyundai bu. Aha bitti. S. Bu. Aa bu. Lan burayı hatırlıyorum. Bu oyunmuş. Roblox Games var. Game Pass var. Oha komple bütün games'ler. Bunu yapmıştım sanki. Animals var. Cars var. <laughs> Amerika A B D yazıp gitti. United States yazacaksın oraya kanki. Öyledir. Meyve sebzeler Naruto. Naruto'da bir tane bile bilemem. Sadece Naruto yazabilirim hepsine. Demon Slayer. Matematik işlemlerimi. Kanka bunu geçemeyen de bilmiyorum. F N A F. Oy bilemem ki şimdi bunları. Unutmuşumdur, çalışmam lazım. Freddy Fazbear falan filan. Bonnie, Chica, Foxy, Balloon Boy. Bir tane daha Balloon Boy var. Bunu yorumlara yazın. Oğlum biliyorum F N A F dördün baş karakteri de hatırlamadım. Hatırlamadım.
Öyle aklınıza gel. Rainbow Friends. Rainbow Friends'e bilemeyeceğim hiçbir tane bile yok. Öyle söyleyeyim. Rainbow Friends bilmecesine geldiğimi gören karakterler.
Al, oğlum salak mısınız? Buraya niye geldiniz siz?
<laughs> Arda Güler'li Real Madrid. Tamam. Colors mı? Oğlum bunun niye bilmecesini yaptınız? Deli misiniz kanki? Biri yazmış Red'i bu arada. Çok garip. Hi. Selam. Where are you from? From my mom. Annemden. Ok. Bye. Beni sinir etti. Turkey yazıyor light. Oğlum, tamam hadi bu, bu, bunu sinir edelim bu kimse. Hadi bunu sinir edelim. üç yazdı on beş eksi beşe. İnanılmaz. Hadi yaz geçelim. Ben yazayım senden önce. Hop. Nasıl elli altıdan otuz bir çıkarsa yirmi beş kalır. yüz yetmiş beşten yirmi yedi çıkarsa yüz kırk sekiz. yüz eksi doksan dokuz bir. yirmi beş. dokuz yüz. Za. Senden hızlıyım. otuz. otuz. Ben yazdım. otuz eksi yedi yirmi üç. iki yüz elli eksi doksan. Lan iki yüz elli eksi doksan mı bu? Evet. yüz altmış. yirmi dört eksi altı on sekiz. on üç eksi dört sekiz. altmış dört yedi. elli. Beynim yandı. Beynim yandı. elli yedi. yirmi dokuz eksi on on dokuz. iki yüz elli eksi elli bir yüz doksan dokuz. beş yüz eksi yüz elli üç yüz elli. yüz eksi on bir seksen dokuz. iki yüz doksan dokuz eksi kırk dokuz yüz elli. Lan iki yüz doksan dokuzdan kırk dokuz çıkarsa iki yüz elli kalır. yüz elli yazdım. elli altıdan yirmi sekiz çıktı. otuz yirmi sekiz. Ben geçtim. Yendim. Yendim hepsini. <laughs> Za ne oldu? Neyse, bu oyunda kendimize rakip bulamadık. Evet. Kaç tane bilebilirsin serisinin bir videosunun daha sonuna geldik. Videoya like atmayı unutma. Şimdilik ben kaçıyorum. Başka quizler istersen yoruma yaz. Buradan hangilerini yapalım? Kendinize çok dikkat edin. Bay bay. Buradayım.